Ve en nihayet bu mevzudaki müsaadenizle muvazeneyi arz edeyim. Hayatı içtimaiyeyi zir-ü zeber eden iki korkunç hastalık. Arapların seratan dediği hastalık. Şu nevzuhur başı dönmüş, ne yaptığını bilemeyen neslin, böylesine nesebi gayri sahih efkarların, efkarın arkasından koşmasının temelinde yatan korkunç hastalık. İki tane mühim hastalık var. Bunlardan bir tanesi sen kazan ben yiyeyim. Bu ariz ve amik tarifleriyle faizi ifade ediyor, faizi temsil ediyor. Diğeri de ben tok olduktan sonra başkaları açından ölse bana ne? Bu da zekatın terkini ifade ediyor. Sadakayı vermeyen, hedaya, ataya ve behaya da bulunmayan insan ne diyor? Hiç kimsenin benim kazancım için de hakkı yoktur. Başkaları açından ölmüş bana ne? Hem ben susuz öldükten sonra başkaları ölmüş bana ne gibiyim? Bir hodbinliğin, bir hodperestliğin, bir hod endişliğin, sadece ve sadece kendini düşünme gibi ruh hissetinin, baş aşağı gelişin, iç aleminin yıkılışının, ledünniyata ait hiçbir şeye sahip bulunmayışın ifadesi olamaz bunun gibi. Ben tok olduktan sonra varsın, başkaları açından ölsün. Öbür tarafta sen kazan ben yiyeyim. İşte Kur'an-ı Mucizül Beyan getirdiği muvazenesiyle bu iki hastalığa karşı her derde derman, şafi ve vafi bir ilaç getiriyor ve tatbik ediyor. Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah ribayı mahvedici, yümün ve bereketi kesici bir unsur olarak yaratmıştır. Efendimiz'den menkul mealen bir hadisi şerifte ifade edildiği gibi, zahiren senin malına mal ilave ediyor gibi görünse bile, senin bilemediğin yollarla götüreceği pek çoktur. Maddi manevi bir baş aşağı getiriştir o. Baş aşağı getiriştir. Zira nice kimseler vardır ki, çok servet kazanmışlardır gayrimeşru yollarla. Fakat en düşük hayat seviyesinde yaşayan bir insanın Allah'ın nimetlerinden istifade ettiği kadar dahi istifade edememektedirler. Gırtlağında bir ur çıkmıştır. Alttan bir yerden delmişlerdir. Burnundan şırıngayla beslenmekte, elini gırtlağına götürmeden konuşamamaktadır. Fabrikasında her gün işçinin grev yapması endişesiyle karşı karşıyadır. Her an onlarla bir masanın başına oturup, onlara karşı parça parça parmaklarının arasından sızdıra sızdıra hak vermekte. Canı da beraber gitmektedir. Sarhoş olmakta, ne yapacağını bilememektedir.
Allah'ın insanlara musallat olmuş bir belasıdır bu. Binaenaleyh zahiren mala bir şey ilave ediyor gibi olsa bile, götürdüğü getirdiğinden pek çok olduğundan yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Sadakata gelince o hayat-ı içtimaiyede bir dirlik ve düzen meydana getirir. Onda toplu sözleşmeler filan olmaz. Çünkü çalışanın teri kurumadan hakkı verilmekte. Yerde bir yüz görüldüğünde tutulup kaldırılmaktan. Zelil gibi olmuş kimseler aziz kılınmaktan. İnsanlar arasında fark gözetilmemekten. İbadullah olmaları itibariyle Allah karşısında müsavi tutulmaktan. İnne akremakum indallahi etkâkum fermanı sübhanisiyle mesele vüzuha kavuşturulmakta. Allah indinde en şerifiniz, en keriminiz Allah'a karşı kalbi takva ve saygıyla dolup taşandır. Fermanı sübhanisiyle insanlar yan yana getirilmekte, müsavi tutulmakta. Bir kısmı saraylarda yaşarken bir kısmı kapı önlerinde tutulmamakta, bekletilmemekte. Devri Risalet penahide olduğu gibi, hilkattaki fark, münafat ve tebayün ne mana ifade ederse etsin bizi ilgilendirmez. Fakat hukukta müsavat-ı mutlakanın tahakkukuna şahit olunmakta. En aşağı tabakadan bir fert dahi öldürülse, en aziz, en büyük prens dahi onu öldürse kısas yapılmakta. O küçük ferdin hukukuna riayet edilmekte. Binaenaleyh o zaman hayat-ı içtimaiyeyi zir-ü zeber edecek, insanları daidar kılacak, ihtilallerin, içtimai mevcelenmelerin temelinde bulunacak rükünler bulunmadığı için bu türlü dalgalanmalar olmayacaktır. Ve aynı zamanda siz verdiğiniz şeylerin Allah tarafından bereketlendiğini göreceksiniz. Temessülü bir keyfiyet midir, yoksa maksadı nebevi nedir bilemiyorum. Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, bir insan helal kazandığından bir ölçek hurma verdiği zaman Allah Celle Celaluhu onu kabul buyurur. Ve sonra irba eder veya diğer rivayetle terbiye eder. Öyle geliştirir ki o tıpkı bir insan yavrusunu geliştirdiği, büyüttüğü gibi. Allah insan onun huzuruna gideceği ana kadar öyle geliştirir ki onu bir dağ gibi yapar. Başka bir rivayette de وَاِنَّ اللُّقْمَةَ لَتَصِيرُ مِثْلَ Uhud buyuruyor. Lokma Allah indinde Uhud dağı kadar azamet ve cesamet kazanır buyuruyor. يَمْحَقُ اللّٰهُ الرِّبَا وَيُرْبِ الصَّدَقَاتِ. Riba mahvedici bir unsur. Tefecilik mahvedici bir müessese. Ataya ve behaya hissiyle meşbu bulunma. Hayat-ı içtimaiyeyi huzur içinde ayakta tutucu bir unsur. Geleceğimize ümitle bakmak istiyorsak, himmetlerimizi inzimam ettirme mecburiyetinde, Halkın bu şer müesseselerinin veya bu türlü şer müesseseleri ayakta tutan fertlerin kapısına gitmesi istikametinde bu akışı, bu gidişi önlemek için himmetlerimizi inzimam ettirerek bu mevzuda bize düşen şeyleri bir an evvel yapma mecburiyetindeyiz. Hem hissi semaatın dalgalanması ve galeyanını temin edecek şey, hem de aynı zamanda arz ettiğim gibi hodbinliğin, hodperestliğin, sadece kendini düşünmüş olmanın ifadesi olan tefecilikten hem alanı hem de vereni kurtarmaya çalışacağız. Bunun için de içtimai müesseseler tesis edecek. Teavün ve tekafül müesseseleri, sandıklar tesis edecek. Muhtaçlara el uzatacak. Mümin muhtaçlara yardımcı olmaya çalışacak. Tefecilerin eline düşmeden onları kurtaracağız inşallah Teala. Okunan ezanlar hürmetine Vacibül Vücud ve Tekaddes Hazretleri Kur'an-ı Mucizül beyanıyla bize getirdiği ve anlattığı muvazeneye riayete bizleri muvaffak kılsın. Kur'an'ın muvazenelerini bozmadan bizleri masum ve mahfuz kılsın.